Bu nasıl bir yavşaklık oğlum? Yavşak Pamukcan. Yavşak Pamukcan. Sinom. Kara kedi. Pamukcan. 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 Şşt. Kızım.
Uğur dur 2 dakika.
Daha yeni uyandı hayvan. Oynamaz. Yemek yiyecek o önce. O yemek yiyecek. Tuvalete gidiyor.
Tamam Uğurcan gel. Şapka kimin?
Pamukcan'ı. Ne buldun annem? Ana. Çamaşır teli kopmuştu. Onunla oynuyor benim oğlum ya. Benim oğlum değişik oyuncakları çok sever. Nasıl da güzel yatmış benim oğlum. Allah'ım yarabbim. Allah'ım götünü yerim. Götünü yerim senin. Anam, anam, anam. Hareketlere de bak ya. Tavşanım benim. Bu nasıl bir yavşaklık oğlum? Yavşak Pamukcan. Yavşak Pamukcan. Sinom. Kara kedi. Pamukcan. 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 Şşt. Kızım. Pamuk. Pamuk sen ne yaptın? Pamuk çık. Sen ne yaptın? Ali gel şuna bak. Ama koşman lazım. Nereye girmiş? Pamukcan. Ne oldu anne? Çok mu sıkıldın? Çok mu sıkıldın sen bugün? Hep uyudun annem bu saate kadar. Isırma anneyi. Köpek. Uyudu uyudu, enerji topladı, anneyi ısırıyor şimdi. Uyandı da köpek. Tipsiz. Tipsiz oğlum.
Pamukcan. Anne börek yapıyor. Pamukcanım da burada oturuyor. Tabii yaramazlık da yapıyor. Çok yaramaz benim oğlum. Tezgah çıkıp börekleri yemek istiyor. Sütleri içmek istiyor. Anam benim tavşanım. Benim tavşan oğlum, tavşan oğlum, canım oğlum, canım oğlum, can can can. Oy oy oy. Balım bol bol bol. Pamukcan kuş avında. Kuyruğa bak. Neredesiniz kuşlar? Pamukcan sizi bir yesin. Ham yapsın. Yok mu annem? Gitti mi annem kuşlar? Gelecekler. Bekle sen. Yaramaz. Eyvah eyvah. Şşt. Pamukcan. Şşt. Pamukcan. Ne oldu anne? Çok mu sıkıldın? Çok mu sıkıldın sen bugün? Hep uyudun annem bu saate kadar. Isırma anneyi. Köpek. Uyudu uyudu, enerji topladı, anneyi ısırıyor şimdi. Uyandı da köpek. Tipsiz. Tipsiz oğlum. Pamukcan kuş avında. Kuyruğa bak. Neredesiniz kuşlar? Pamukcan sizi bir yesin. Ham yapsın. Yok mu annem? Gitti mi annem kuşlar? Gelecekler. Bekle sen. Yaramaz. Eyvah eyvah. Şşt. Pamukcan. Şşt. Pamukcan. Anne börek yapıyor. Pamukcanım da burada oturuyor. Tabii yaramazlık da yapıyor. Çok yaramaz benim oğlum. Tezgah çıkıp börekleri yemek istiyor. Sütleri içmek istiyor. Anam benim tavşanım. Benim tavşan oğlum, tavşan oğlum, canım oğlum, canım oğlum, can can can. Oy oy oy. Balım bol bol bol. Mısırı da göster. Mısırı göstermiyorsun.
Çok seviyor, onun hepsini yer. Birleştirin mi? Ben mısır alınca buna yarısını yedireyim, ayıklayayım da böyle. Faydalı. Mısır yiyelim mi oğlum? Günaydın. Oo, tamam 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 tamam. Tamam gel gel yiyeceğiz gel. Ne oldu?
Benim güzel oğlum ne güzel uyuyor. Nasıl güzel uyuyor. Annesi onun ağacını burnunu yer. Annesi onun ağacını burnunu yer. Pembe dudağını yer annesi, pembe dudağını yer annesi. Çok güzel dişleri var. Şurada. Annesini ısırıyor bazen, köpeklik yapıyor. Ama çok güzel benim oğlum. Aşırı güzel. Burnu da çok güzel. Her yeri güzel.
Anam benim küçük bebeğim. Bir tane de küçük bebek gelmiş buraya. Nasıl da güzel, nasıl da güzel. Allah'ım çok acıkmış bu. Yerim ben seni ya. Seni anne yer ya.
Я закрыть.